Arkadaşlar yayında, buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli TİSK Genel Başkanı, değerli Türk İş Genel Başkanımız, değerli TİSK Genel Sekreteri, kıymetli basın mensupları, asgari ücretle ilgili bu toplantımıza hepinize katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, bildiğiniz gibi Asgari Ücret Komisyonu yıllık olarak bugüne kadar toplantılarını gerçekleştiriyordu ama bugün yaşadığımız küresel krizin Türkiye'ye yansımaları, ekonomideki dalgalanmalar, enflasyonun etkisi, bütün bu sorunları size arz ettiğimiz zaman çalışanlarımızı koruyacak ilave bir müdahaleye ihtiyaç olduğu konusunda görüş bildirdiniz. Bunun üzerine Asgari Ücret Komisyonu'nu yeniden toplantıya davet ettim ve Asgari Ücret Komisyonumuz çalışmalarını yaptı. Tabii biz sizin sık sık altını çizdiğiniz çalışanlarımızı, emekçilerimizi asgari ücrete karşı koruyacağız. Türk devleti sosyal bir devlettir. Bu görevi de bize verdiniz. Bu çalışmaları bugüne kadar koruduğumuz gibi asgari ücretle çalışan işçilerimizi, emekçilerimizi koruyacak bir neticeye ulaştırıp size arz ettik.
Yeni bir asgari ücret rakamı belirledik. Şimdi sizlere yeni asgari ücreti açıklamak istiyorum. Evet, asgari ücrete Temmuz ayından geçerli olmak üzere %25 oranında bir ara artış yapıyoruz. Buna göre yeni asgari ücret net 5500 lira olacaktır. İşçi başına devletimiz işverenlere de 100 lira destek verecektir. Yeni asgari ücretin tüm çalışanlarımıza ve geliri buna endeksli tüm kesimlere hayırlı olmasını diliyorum. Biraz önce de vurguladığım gibi bu bir ara artıştır. Asıl asgari ücret tespitini inşallah yılbaşında yeniden gerçekleştireceğiz. Diğer yandan yılbaşında devreye aldığımız asgari ücret kadarki gelirin vergi dışı kalması uygulaması sebebiyle kamu çalışanlarına ve emeklilere bu artış ortalama 300 lira olarak yansıyacaktır.